Katar hakkında akıllara durgunluk veren 15 gerçek. Asya'nın en sıra dışı ülkesi, seyahat belgeseli. Numara 1. Katar, ormansız ülke. Katar, Orta Doğu'da Arap Yarımadası üzerinde yer alan küçücük bir ülkedir ve yaklaşık 11.500 kilometre karelik bir alana sahiptir. Karşılaştırmak gerekirse Katar bir Amerika Birleşik Devletleri eyaleti olsaydı yalnızca Rhode Island ve Delaware'in toplamından biraz daha büyük olurdu. Katar'ın manzarasında dikkat çekici olan şey ise Katar'ın dünyanın en düz ikinci ülkesi olmasıdır. Ortalama yalnızca 28 metre deniz seviyesinin üzerinde yükselir. Komşularının aksine Katar, Orta Doğu'da doğal ormanı olmayan tek ülke olarak öne çıkar. Bunun yerine ülkenin manzarası tamamen çölden oluşur. Sonsuz kum tepeleri, çıplak kurak ovalar ve dünyanın en zorlu koşullarına uyum sağlamış bir ekosistem. Bu coğrafya olağanüstü sıcak ve kuru bir iklimi de beraberinde getirir. Mayıs'tan Ekim ayına kadar Katar'ın yazı kavurucu sıcaklar getirir ve sıcaklıklar 45 derece santigrat kadar yükselebilir. Kış ayları ise Kasım'dan Nisan ayına kadar sürer ve bu dönemde ortalama sıcaklık 25 derece santigrat civarındadır. Yağış nadirdir, nem oranı düşük kalır ve sis sıkça misafir olur. Böylece ülke yıl boyunca kurak kalır. 2025 yılı itibarıyla Katar'ın nüfusu yaklaşık 3 milyon 100 bin civarındadır. Fakat bunların yalnızca %15'i yerli Katarlıdır. Büyük çoğunluğu göçmen işçiler oluşturur ve bu da sıra dışı bir sosyal yapı yaratır. Katar, kadın erkek oranı açısından dünyanın en düşük oranına sahiptir. Kadınlar nüfusun yalnızca %23,2'sini oluşturur. Ayrıca Katar'daki insanların %99'u şehirlerde yaşar. Bu da onu dünyanın en kentleşmiş toplumlarından biri yapar. Ülkenin bayrağı da eşsiz özellikler taşır. İlk olarak rengi kırmızıydı, tıpkı Bahreyn'in bayrağı gibi, fakat amansız çöl güneşi altında kırmızı zamanla bordoya döndü ve şimdi resmi olarak bu renk kullanılıyor. Dikkat çekici bir şekilde Katar'ın bayrağı dünyada 2'ye 1 en boy oranına sahip tek ulusal bayraktır. Sizce Katar benzersiz mi? Eğer cinsiyet dengesizliğini dikkat çekici buluyorsanız bir yazıp yorum yapabilirsiniz. Numara 2. Katar'da ilginç kültürel farklılıklar. Katar'da fotoğraf çekmek sandığınız kadar kolay değil. İzin istemeyi unutmak başınızı ciddi şekilde derde sokabilir. Ülkede, kamusal alanlarda fotoğraf çekme konusunda sıkı kurallar uygulanır. Sadece dini mekanlar değil, alışveriş merkezleri, havaalanları, inşaat sahaları, devlet daireleri ve hatta sanayi bölgelerinde bile fotoğraf çekmek genellikle yasaktır. Yetkili onay olmadan video ya da fotoğraf çekmek yasal bir ihlal sayılabilir ve buna uymamak ciddi sonuçlar doğurabilir. Katar'ın İslami kültürü, kamusal davranışların da yakından izlendiği anlamına gelir. El ele tutuşmak ya da öpüşmek gibi yakınlık gösterileri kamusal alanda hoş karşılanmaz. Küfretmek veya özellikle orta parmak göstermek gibi kaba hareketler ise para cezası veya hatta sınır dışı edilmeyle sonuçlanabilir.
Kıyafet kuralları da bir diğer önemli konudur. Amerika Birleşik Devletleri veya diğer Batı ülkelerindeki daha rahat standartların aksine Katar'da mütevazı giyim beklenir. Erkekler genellikle pantolon ve gömlek giyerken kadınlara halka açık yerlerde omuz, kol ve dizlerini kapatmaları tavsiye edilir. Bu kurallar otellerde, tatil köylerinde ve özel kulüplerde daha esnek olup burada uluslararası tarzda giyinmek daha kabul edilebilirdir. Ziyaretçiler için bir başka ilginç detay ise ayakkabı adabıdır. Bağdaş kurarken ayakkabınızın tabanını göstermek Katar kültüründe hoş karşılanmaz. Yerel inançlara göre ayaklar vücudun en temiz olmayan kısmı sayılır. Bu yüzden ayakkabının tabanını başkasına doğru çevirmek, istemeden bile olsa saygısızlık veya hakaret olarak algılanabilir. Bu gelenekleri anlamak ve saygı göstermek, Katar'ı ziyaret eden ya da orada yaşayan herkes için oldukça önemlidir ve konaklamanızı hem olumlu hem de kültürel olarak hassas hale getirir. Numara 3. Katarlı kadınlar. Güzel ve bağımsız Katarlı kadınlar, Körfez bölgesine özgü güzellikleriyle tanınır. Çekici gözler, uzun kirpikler, kalkık burunlar ve kusursuz ciltler. Zarafetleri, mahremiyetleri ve gizemleriyle büyüleyici bir cazibe yaratırlar. Fakat görünüşlerinin ötesinde Katarlı kadınlar bağımsızlık ve hırsın da sembolüdür. Araba kullanmak, evleneceği kişiyi seçmek, yurt dışında eğitim almak ve iş yaşamında geniş şekilde yer almak gibi haklara sahiptirler. Ki bu haklar komşu Körfez ülkelerinde her zaman garanti edilmez. Katar'daki üniversitelerde özellikle tıp, finans ve hukuk gibi alanlarda kadın öğrenciler erkeklerden daha fazladır ve öğrencilerin %70'inden fazlası kadındır. Katarlı kadınların büyük şirketlerin başında yatırım portföylerini yönetirken ya da Katar'ı uluslararası alanda temsil ederken görünmesi çok yaygındır. Tüm bu ilerlemelere rağmen Katar'da bekar kadın oranı dikkat çekici derecede yüksektir. 25 ila 39 yaş arası kadınların yaklaşık %25'i evli değildir. Ülke genelinde evlenme oranı ise binde 1,4 ile dünyanın en düşüklerinden biridir. Boşanma oranının %30'un üzerinde olması ve yabancılarla evliliğe dair katı kurallar da bu tercihlerde etkili oluyor. Birçok kadın evlilik kararını oldukça dikkatli değerlendirmektedir. Katarlı kadınlar mahremiyete de büyük değer verir. Sosyal medyada nadiren görünürler ve kişisel fotoğraflarını paylaşmazlar. Arkadaşlık uygulamaları neredeyse hiç kullanılmaz ve kadınlarla kamusal sohbetler neredeyse tabu kabul edilir. Bu modern başarı ile geleneksel mahremiyetin birleşimi, Katarlı kadınları hem büyüleyici hem de gizemli kılar. Katar'ın yabancılarla evlilik konusundaki kısıtlamaları hafifletmesi gerektiğini düşünüyorsanız aşağıya 3 yazıp yorum bırakabilirsiniz. Katar'daki bağımsızlık ve gelenek dengesini şaşırtıcı buldunuz mu?
Numara 4. Kaderin zengin ettiği bir yer. 2024 yılında Katar'ın kişi başına düşen CSI'si, satın alma gücü paritesine göre yaklaşık 112.283 Amerikan dolarıdır ve bu onu dünya sıralamasında 5. yapar. Katar'da doğan biri için zenginlik neredeyse kaderle eşdeğerdir. Ülkede gelir vergisi ya da KDV alınmaz ve yıllardır yakıt, elektrik, su, sağlık hizmetleri ve eğitim gibi temel ihtiyaçlar ücretsiz ya da büyük ölçüde sübvanse edilir. Ücretsiz hizmetlerin ötesine geçen bir sistem var. Katarlı vatandaşlar yalnızca bu ülkede yaşadıkları için devletten düzenli ödeme alırlar. Evlenen Katar vatandaşları devletten ücretsiz konut ya da arsa alabilirler. Her yeni çocukla birlikte daha fazla maddi destek sağlanır. Birçok Katarlı, ulusal bir hissedar gibi düzenli aylık ödenek alır. Bu da çoğu zaman çalışmaya gerek kalmadan konforlu bir yaşam sürmelerine olanak tanır. Bu dikkat çekici sistem, yalnızca yaklaşık 300 bin yerli vatandaşa sahip olan ve devasa petrol, gaz ve Katar Yatırım Otoritesi gibi küresel varlıklarla zenginleşmiş bir ülke olmaları sayesinde mümkündür. Hükümet bu serveti halkın refahına yönlendiriyor. Aslında Katarlılar, Qatar Airways ya da devlet bankaları gibi ulusal şirketlerde dolaylı paylara sahipler ve bu karlar tekrar sosyal programlara ve hizmetlere aktarılıyor. Yerli bir Katarlı için doğmak, adeta ulusal bir hisseye sahip olmak gibi, rekabet etmeye gerek kalmadan. Ancak bu ayrıcalıklar yalnızca yerli Katarlılar için geçerlidir. Katar'da yaşayanların %90'ından fazlası göçmen işçilerdir ve bu kişiler vergi muafiyeti, sübvansiyon ya da sosyal yardımdan yararlanamaz. Bunun yerine Orta Doğu'nun en yüksek yaşam maliyetlerinden birine sahip olan bu ülkede günlük ihtiyaçlarını karşılayabilmek için çok çalışmak zorundadırlar. Ayrıcalıklı azınlık ile milyonlarca göçmen arasındaki bu büyük fark, Katar'ın kendine has ekonomik yapısını gözler önüne seriyor. Numara 5. Katar Kralı ve futbol takıntısı. 150 yılı aşkın bir süredir Al-Sani ailesi Katar'da mutlak iktidarı elinde tutuyor. Saltanatları 1868 yılında Muhammed bin Sani ile başladı ve oğlu modern Katar'ın temellerini atan Osmanlılara ve İngilizlere karşı direnişi yöneten Jassim bin Muhammed Al-Sani oldu. Jassim, 56 çocuk babasıydı ve böylece Al-Sani hanedanı Katar'ın yönetici ailesi olarak kök saldı. Bu miras halen devam ediyor. Günümüzde Emir Şeyh Temim bin Hamed Al-Sani ülkeyi yönetiyor. Babasının 2013 yılında tahttan feragat etmesinden sonra liderliği devraldı. İngiltere'deki Kraliyet Askeri Akademisi Sandhurst mezunu olan Emir Temim'in 3 eşi, 13 çocuğu ve futbola karşı bitmek bilmeyen bir tutkusu var. Spora olan ilgisi yalnızca maç izlemekle sınırlı değil, adeta bir efsaneye dönüşmüş durumda.
2011 yılında Paris Saint-Germain kulübünü Katar Spor Yatırımları aracılığıyla satın alarak bu takımı Avrupa'nın devlerinden biri haline getirdi. Katar'ın futbol tutkusu 2022 yılında FIFA Dünya Kupası'nı düzenlemesiyle zirveye ulaştı. 200 milyar Amerikan doları harcamayla Rusya'nın 2018'deki 11,6 milyar dolarlık ve Güney Afrika'nın 2010 yılındaki 3,6 milyar dolarlık harcamalarını açık ara geride bırakarak tüm zamanların en yüksek bütçeli turnuvasını düzenledi. Katar, turnuvaya ev sahipliği yapan ilk Arap ülkesi, kış aylarında düzenleyen ilk ülke, kadın hakemlere yer veren ilk organizasyon ve 800 megawattlık güneş enerjisi santrali sayesinde karbon nötr ilk Dünya Kupası oldu. Kraliyet ailesinin futbola yaptığı yatırım gerçekten eşi benzeri olmayan bir düzeyde. Siz de Katar'ın kraliyet ailesinin gerçek bir futbol tutkunu ve büyük harcama ustası olduğunu düşünüyorsanız yorumlara 5 yazın. Numara 6. Katar, Londra'nın en büyük arazi sahibi. Katar sadece doğal kaynaklarıyla değil, aynı zamanda Londra'daki gayrimenkul varlığıyla da öne çıkıyor. Yatırım kolu olan Canary Wharf Group aracılığıyla Katar, şu anda Birleşik Krallık başkentinde belediye başkanlığından ve hatta İngiltere Kralı'ndan 3 kat daha fazla mülke sahip. Gökdelenlerden lüks alışveriş bölgelerine kadar, Katar'ın izi Londra'nın en değerli noktalarına yayılmış durumda. Ama hepsi bu kadar değil. Çok az kişi bilir ki Katar, dünyanın ilk nadir mor boyasını üretmiştir. Kassitler döneminde Elkor adalarındaki halk deniz salyangozlarından mor boya çıkarıyordu. Son derece zahmetli ve zaman alan bir süreçti. Bu yüzden mor renk antik medeniyetlerde kraliyet ve soyluluğun sembolü haline geldi. Katar ayrıca birkaç Guinness Dünya Rekoruna da sahip. Bunlardan en etkileyici olanlardan biri dünyanın en derin sondaj kuyusudur. El Şahin açık deniz petrol sahasındaki BD-04A kuyusu toplamda yaklaşık 12,3 kilometre derinliğe, yatayda ise 10,9 kilometrelik bir uzunluğa ulaşıyor. Bu kuyu 2008 yılının Mayıs ayında tamamlandı ve o tarihte hem derinliği hem uzunluğuyla rekor kırdı. Kısacası Katar'ın etkisi sınırlarını aşıyor. Londra'nın silüetine, rengin tarihine ve mühendislikteki başarılara damgasını vuruyor. İster emlakta ister dünya rekorlarında Katar'ın hikayesi şaşırtıcı başarılar ve sessiz gücün hikayesidir. Numara 7. Katar'da 20 bine yakın terk edilmiş araç var. Katar, dünyada en fazla araç sahibi ülkeler arasında yer alıyor. Yaklaşık 3 milyonluk nüfusa karşılık kayıtlı araç sayısı 1,8 milyona yakın, yani her iki kişiye neredeyse bir araba düşüyor. Doha'daki bu araba bolluğu, 5-6. Otobanı boyunca bir Katar Otomobil Müzesi kurulması planlarını da beraberinde getirmiş durumda.
Eğer Ebu Kayr, hurda sahasına yolunuz düşerse, 20 binden fazla terk edilmiş araç görebilirsiniz. Bazıları parçalanmış, bazıları ise hala sahiplerini bekliyor. Ancak Katar yalnızca karayollarında değil, gökyüzünde de etkileyici. 2014 yılında 15,5 milyar Amerikan doları yatırımla açılan Hamad Uluslararası Havalimanı, 2024 yılında Skytrax tarafından dünyanın en iyi havalimanı seçildi ve 10 yıl üst üste Orta Doğu'nun en iyisi olmayı başardı. Lüks tasarımı, 130'dan fazla check-in kontuarı, ileri teknoloji sterilizasyon robotları, UV tünelleri ve bünyesindeki 5 yıldızlı oteliyle adeta bir tatil köyünü andırıyor. Ülkenin bayrak taşıyıcısı Katar Hava Yolları, düzenli olarak dünyanın en iyi havayolu olarak değerlendiriliyor. Karada ise 2015 yılında Doha Metro Projesi, 21 tünel açma makinesiyle aynı anda çalışan Guinness Dünya Rekorunu kırarak Hindistan'ın önceki rekorunu geride bıraktı. Bu metro sistemi yalnızca dünyanın en hızlı ve gelişmişlerinden biri olmakla kalmayıp, aynı zamanda tamamen sürücüsüz ve saatte 100 km hıza ulaşabiliyor. Katar'ın dünya standartlarındaki ulaşım sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer etkilendiyseniz yorumlara 7 yazmayı unutmayın. Numara 8. Katar'da develerin kendi pasaportları var. Her yıl binlerce deve Katar'a büyük festivaller için akın eder. Bu etkinlikler arasında burun, kulak, boyun, tüy yapısı, hareketleri ve hatta aurasına göre değerlendirildikleri deve güzellik yarışmaları da yer alır. Birinci gelen dişi develer milyonlarca Amerikan doları değerinde olabilir ve kabilelerine büyük bir onur kazandırır. Ancak develer yalnızca güzel değil, aynı zamanda çölün atletleridir. Kumların üzerinde yüksek hızlarla yarışırlar. Geçmişte bu yarışlarda çocuklar deve binicisi olarak görev yapardı. Ancak artık Katar'da uzaktan kumanda ile yönlendirilen ultra hafif robot jokeyler kullanılıyor. Bu robotlara sahiplerinin önceden kaydedilmiş sesleri yükleniyor ve yarış sırasında develeri teşvik ediyorlar. Şeffaflığı sağlamak için her devenin sahibini, menşeini, ırkını, sağlık durumunu ve yarış geçmişini ayrıntılarıyla gösteren kendine özgü bir pasaportu vardır. Hatta bazı seçkin develer bölge çapındaki turnuvalara katılmak üzere özel jetlerle taşınmaktadır. Numara 9. Katar bir zamanlar fakir bir ülkedeydi. Katar henüz milyar dolarlık petrol yataklarını keşfetmeden ya da dünya standartlarında havalimanları inşa etmeden çok önce neredeyse tamamen inci dalıcılığına bağımlı fakir bir ülkeydi. Yüzyıllar boyunca Katarlı erkekler körfezin sularında hayatlarını riske atarak inci çıkarırdı. Bu tehlikeli iş aynı zamanda ulusal gururun bir kaynağıydı.
Ancak bu dönem 1920'li yıllarda Japonya'nın daha ucuz ve bol miktarda kültür incisi üretmesiyle sona erdi. Birincil gelir kaynağını kaybeden Katar, yeni bir yön aramak zorunda kaldı. Büyük dönüm noktası 1939 yılında ilk petrol kuyusunun açılmasıyla geldi. 10 yıl içinde Katar, ham petrol ihraç etmeye başladı ve sade bir balıkçı köyünden kişi başına düşen gelirde dünyanın en zengin ülkesi haline dönüşüm süreci başladı. Hızlı modernleşmeye rağmen Katar geçmişine sahip çıkıyor. Körfez'in en gelişmiş şehirlerinden biri olan Doha'da dev bir istiridye kabuğundan çıkan incinin yer aldığı inci anıtı, bu mirasa bir saygı duruşudur. Bu anıt sadece bir turistik cazibe değil, aynı zamanda Katar tarihinin zorlu ama onurlu dönemini hatırlatan bir semboldür. Bu miras, Katar'ın inci dalıcılığı geçmişine adanmış yapay bir ada olan Pearl Island'da yaşamaya devam ediyor. Şimdi ülkenin en lüks bölgelerinden biri olan bu ada, bir zamanlar Katar'ın kimliğini tanımlayan ismi hala gururla taşır. Numara 10. Eşsiz mimari simgeler. Katar Ulusal Kütüphanesi, cesur üçgen tasarımıyla modern mimarinin bir harikası olarak öne çıkar. Geniş açık alanları ve zarif detaylarıyla sadece bir araştırma merkezi değil, aynı zamanda mimariye ilgi duyanlar için de bir ziyaret noktasıdır. Kütüphanenin çatısı açık bir kitap şeklindedir. Bu da Katar'ın bilgiye ve kültüre olan bağlılığının anlamlı bir simgesidir. İçeride bölgenin en büyük kitap ve el yazması koleksiyonlarından biri bulunur. Öne çıkan diğer bir yapı ise Doha'nın en dikkat çekici kemerli köprülerinden biri olan Al-Wahda Köprüsü'dür. Bu köprü, yenilikçi tasarımı işlevsellikle birleştirerek şehrin trafiğini hafifletmek amacıyla inşa edilmiştir. Yarım daire biçimindeki ikiz çelik kemerleri yay şeklindeki kablolarla birbirine bağlanır ve hem güç hem de zarafet sunar. En dikkat çekici özelliği ise asimetrik kablo düzenidir. Bu, şehirde adeta havada süzülen bir kurdele izlenimi yaratır. Geceleri kemerlerin üzerindeki LED ışıklar, köprünün trafiğin akışına eşlik ediyormuş gibi görünmesini sağlar. Ünlü mimar I.M. Pei tarafından tasarlanan İslam Sanatları Müzesi Doha'nın en etkileyici yapılarından biri olup, İslam sanatına ve mirasına derinlemesine bağlıdır. Modern malzemelerle inşa edilmesine rağmen müze, gelenek ve yeniliğin uyumlu bir birleşimidir. Tasarımı, İslami mekan anlayışı içinde geometrik sadeliği öğretir. Katmanlı kareler ve prizma şekilleri eski cami mimarisini çağrıştırırken aynı zamanda çağdaş bir estetik sunar. Onu gerçekten eşsiz kılan şey ise doğal ışığın ustalıkla kullanımıdır. Işık, yarıklar ve kubbeler aracılığıyla iç mekana kutsal ve rüya gibi bir atmosfer kazandırır. Numara 15. Kaçırılmaması gereken turistik noktalar.
Eğer Katarlı kültürün özünü gerçekten hissetmek için sadece bir yer seçmeniz gerekseydi, Katara Köyü ideal tercih olurdu. Katar'ın kültürel kalbi ve en popüler turistik noktalarından biri olan Katara Kültür Köyü, gelenek ile modernliğin buluştuğu yerdir. En ikonik özelliklerinden biri Katara Amfitiyatrosu'dur. Antik Yunan mimarisiyle İslami sanat unsurlarının muhteşem birleşimi. Köyde ayrıca bir tiyatro sahnesi, sanat galerileri, sergi salonları, yaratıcı atölyeler, konferans alanları ve Katar Filarmoni Orkestrası'nın dünya çapında ünlü müzisyenlerle sahne aldığı bir opera binası yer alır. Katara Mescidi ise Katar'ın en güzel camilerinden biri olarak kabul edilir. Etkileyici mimarisi, detaylı yazıtları, renkli mozaikleri ve el işi süslemeleriyle öne çıkar. Katara, doğa severleri de şaşırtıyor. Dünya genelinden çeşitli bitkilerle dolu ve 32.700 metrekareyi kaplayan özenle düzenlenmiş bir bahçeye ev sahipliği yapıyor. Katara'dan sadece kısa bir yürüyüşle Basra Körfezi kıyısını saran 7 kilometrelik hilal şeklindeki muhteşem sahil yolu olan Doha Korniş'e ulaşabilirsiniz. Doha'nın modern silüetine karşı büyüleyici manzaralar sunan bu kıyı yürüyüş yolu, Katar'ın en popüler ücretsiz eğlence noktalarından biridir. Ulusal Gün ve Spor Günü gibi özel etkinliklerde Korniş ışıklarla şenlenir. Burası piknikler, açık hava oyunları ve sevdiklerinizle keyifli yürüyüşler için favori bir mekandır. Yakınlarda yemyeşil doğasıyla Al Dafna Parkı'nı keşfedebilirsiniz. Ayrıca Korniş boyunca Dhow Limanı girişinde yer alan İncili Anıt'ı görebilirsiniz. Doha'nın en çok fotoğraflanan simgelerinden biri olan bu heykel oldukça dikkat çekicidir. Korniş'in güney ucunda yer alan İslam Sanatları Müzesi, çarpıcı mimarisi ve zengin İslam eserleri koleksiyonuyla bilinir. Hemen ardından gelen Katar Ulusal Müzesi ise bir çöl gülünü andıran tasarımıyla dikkat çeker. Ziyaretçilere Katar'ın kültürü, mirası ve gelişimi hakkında derinlemesine bir bakış sunar. Hem de tamamen ücretsizdir. Gelenekleri tatmak isterseniz Doha'nın en eski ve en büyüleyici pazarı olan Suk Vakif'e uğramalısınız. Dar sokaklardan oluşan bir labirent, sizi aromatik baharatlardan el yapımı ürünlere, elmaslardan lüks moda markalarına kadar her türlü hazineyle buluşturur. Alışverişin ötesinde doğancılığı gözlemleyebilir, at ve deve ahırlarını ziyaret edebilir ve Suk Vakif Sanat Merkezi'nde ücretsiz olarak sanata doyabilirsiniz. Bayram dönemlerinde pazar sokak gösterileri ve neşeli kalabalıklarla canlanır, unutulmaz bir atmosfer yaratır. Üstelik hiçbir ücret ödemezsiniz. Peki bu ikonik yerlerden hangisini önce keşfetmek isterdiniz? Yorumlara yazın, tercihinizi bizimle paylaşın. Numara 12. Katar'da kahve kültürü.
Katar'da kahve yalnızca bir içecek değil, saygı ve misafirperverliğin sembolü olan bir törendir. Geleneksel olarak kulpsuz küçük metal fincanlarda ve üçte biri boş kalacak şekilde servis edilir. Bu hem yanıkları önler hem de kültürel nezaketi yansıtır. Fakat görünmeyen bir sınır vardır. Aynı anda 3 fincandan fazla kahve içmek kabalık sayılır. 3 ideal rakamdır. Cömertliği ifade eder ama aşırılığı yansıtmaz. Fazlası ise görgüsüzlük ya da kendine hakim olmama anlamına gelir. Bu da Katar toplumunda ciddiye alınan bir durumdur. Kahvenin geleneksel rolüne rağmen günümüzde Katar'ın en sevilen içeceği karak çayıdır. Hint baharatlarıyla harmanlanmış sütlü bir çay olan karak, 1950'li yıllarda Hindistan ve Pakistan toplulukları tarafından Katar'a tanıtılmıştır. Siyah çay, süt, şeker ve kakule ile yapılan bu çaya bazen karanfil, tarçın ya da zencefil de eklenir. Göçmen kültürünün bir parçası olarak başlayan bu gelenek zamanla yerel halkın gönlünü fethetti. Karak çayının yoğun aroması, uygun fiyatı ve kolay hazırlanışı onu ülke genelinde popüler hale getirdi. Günümüzde Katar sokaklarında yürürken, benzinlikte beklerken ya da işe başlamadan önce karak çayı içen insanlara sıkça rastlayabilirsiniz. Artık bu içecek sadece bir çay değil, kültürel geçmiş ile modern yaşamın birleştiği günlük bir ritüel haline gelmiştir. Numara 13. Katar ve eşsiz mutfağı. Katar'a giderseniz hemen her kutlamada karşınıza çıkacak bir yemek vardır. Makbus. Basmati pirinciyle yapılan bu yemek, tavuk, dana eti, kuzu eti ya da bazen deniz ürünleriyle hazırlanır. Makbus'un ruhu, kakule, tarçın, zerdeçal ve muskat gibi baharatların zarif karışımında gizlidir. Her şey yavaş yavaş pişirilir. Böylece her bir pirinç tanesi aromayla bütünleşir ve ortaya unutulmaz, lezzetli bir yemek çıkar. Ramazan ayında ise Katar halkı haris adı verilen özel bir lapa yemeğini tercih eder. Ezilmiş buğday ve etin saatlerce kaynatılmasıyla yapılan bu yemek, kremsi dokusu ve hafif ama besleyici tadıyla öne çıkar. Dış görünüşü sade olabilir, ancak içten gelen sıcaklığı ve samimiyetiyle aile bağlarını güçlendiren bir akşam yemeğidir. Ziyaretçileri şaşırtan bir diğer yemek ise madruba'dır. Pirinç, süt, tereyağı ve olgun muzla iyice pişirilerek lapa kıvamına getirilir ve tavuk ya da balıkla birlikte servis edilir. Muzun hafif tatlılığı, sütün zenginliği ve etin tuzlu tadı birleşerek ilk başta tuhaf gelen ama sonrasında vazgeçilemeyen bir lezzet oluşturur. Yemeğinizi tatlıyla sonlandırmak isterseniz mutlaka lueymat denemelisiniz. Dış kısmı çıtır, içi yumuşak olan bu kızartılmış hamur topları hurma şurubu ya da gül suyu şurubuyla süslenir.
Orta Doğu'nun lokma benzeri bu tatlısı basit ama bağımlılık yapıcıdır. Özellikle Ramazan ayında ve festivallerde çok sevilir. Peki siz Katar'da hangi yemeği denemek isterdiniz? Yorumlara en çok heyecan duyduğunuz yemeği yazın. Numara 14. Katar'daki büyüleyici festivaller. Katar'da insan jokeylerin yer almadığı ama yine de Formula 1 finali kadar ilgi gören bir yarış var. El Şahaniye'de düzenlenen deve yarışı. Her deve adeta profesyonel bir sporcu gibi eğitiliyor. İlk kez izleyenleri en çok şaşırtan şey ise develerin sırtına yerleştirilen küçük robot jokeyler. Geleneksel binicilerin yerini alan bu teknolojik harikalar. Bu eşsiz spor, bedevi mirasını son teknolojiyle harmanlayarak Katar'ın gelenek ve yeniliğe olan gururunu gözler önüne seriyor. Hiçbir ülke deve yarışını bu şekilde düzenlemiyor. Bu da onu tek başına benzersiz bir kültürel deneyim haline getiriyor. Kış aylarında Aspire Zone ve Souk Vakif gibi yerler adeta hayat buluyor. Hem yerel halk hem de turistlerle dolup taşan rengarenk festival alanlarına dönüşüyor. Haftalarca süren kış festivali yalnızca lunaparklar, gece pazarları ya da yapay buz pistlerinden ibaret değil. Bu etkinliği özel kılan şeyler arasında sokak sanatçıları, geleneksel satıcılar ve İslami yorumla yeniden tasarlanmış bir Noel sahnesi yer alıyor. Ağaçlar, parıldayan ışıklar ve yumuşak kış müzikleri beklenmedik ama büyüleyici bir atmosfer yaratıyor. Katar'ın öne çıkan etkinliklerinden biri de Katar Uluslararası Yemek Festivali. Bu dev organizasyon hem lezzet tutkunları hem de moda meraklıları için adeta bir cennet. Dünyaca ünlü restoranların standlarına ev sahipliği yapan festivalde canlı yemek gösterileri, genç aşçılar arası yarışmalar, ışık enstalasyonları ve hatta uçak kabini şeklinde tasarlanmış yemek alanları gibi pek çok sürpriz bulunuyor. Bu festival yalnızca duyulara hitap eden bir şölen değil, aynı zamanda Katar'ın kültürel açıklığını ve dünya standartlarında etkinlikleri ne denli yaratıcı biçimde düzenleyebildiğini gösteren güçlü bir mesajdır. Numara 15. Katar'da yaşam maliyeti. Katar'a adım attığınızda dikkat çekecek ilk şeylerden biri, bu olağanüstü zengin Orta Doğu ülkesindeki yaşam maliyeti olacaktır. Hangi bölgeyi tercih ettiğinize göre harcamalarınız büyük ölçüde değişebilir. Çoğu yabancının yaşadığı Doha'da tek yatak odalı bir dairenin aylık kirası 900 ile 1500 Amerikan doları arasında değişiyor. Ancak şehir merkezinden uzak mahallelerde fiyatlar daha uygun hale geliyor ve 500 ile 800 Amerikan doları arasında başlayabiliyor. Hayatınıza daha fazla yön vermek istiyorsanız, evde yemek pişirmek akıllıca bir seçim olur. Market alışverişi için ayda yaklaşık 300 ile 400 Amerikan doları harcarsınız. Ama Katar mutfağını tatmak isterseniz, sıradan bir restoranda yiyeceğiniz bir yemek sadece 5 ile 10 Amerikan doları arasında tutar. Hem doyurucu hem de yerel lezzetlere giriş niteliğinde. Şehir içinde ulaşım oldukça kolay çünkü modern bir metro sistemi mevcut.
Aylık yaklaşık 15 ile 25 Amerikan doları karşılığında neredeyse her yere ulaşabilirsiniz. Üstelik trafikle uğraşmanıza gerek kalmaz. Ancak daha fazla esneklik isterseniz taksiler ve çağırma uygulamaları her zaman hazır. Yalnızca biraz daha bütçe ayırmanız gerekir. Sağlığına ve formuna önem verenler için spor salonu üyelikleri genelde aylık 40 ile 70 Amerikan doları arasında değişiyor ve hem yeni başlayanlara hem de düzenli spor yapanlara hitap eden tesisler sunuluyor. Genel olarak Katar'da yaşamın aylık maliyeti 1000 ile 2000 Amerikan doları arasında değişmektedir. Ülkenin yüksek yaşam standartları, güvenliği ve modern altyapısı düşünüldüğünde, bu maliyet dünyadaki en hızlı gelişen ülkelerden birinde yaşamak isteyenler için oldukça makul. İşte Katar hakkında akıl almaz 15 bilgi böyleydi. Umarız bu bilgiler size bu sıra dışı ülke hakkında yeni bir bakış açısı kazandırır. Burada paylaşılan tüm bilgiler referans amaçlıdır. Her zaman karar vermeden önce kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.